Bir Bitcoin efsanesi. Dünyadan Mars'a. Yıl iki bin yüz. Yer Tesla kolonisi, Space X şehri. Bundan yıllar önce sene iki binlerde dünyada bağımsız ve her yerde geçerli bir para birimi oluşturma fikri insanların zihninde yer tutmuştu. Teknolojinin gelişmesi ve sanal alemin yaygın kullanımı neticesinde Bitcoin adıyla ilk sanal para piyasaya sürülmüş ama beklenilenin aksine Bitcoin bir para birimi olmaktan çıkmış ve dijital bir yatırım aracına dönüşmüştü. Yatırım aracına dönüşmüş ve alım satım işlemleri nedeniyle ilk sanal para piyasalarda düşüşler ve yükselmeler göstermeye başlamıştı. Bu durumdan kimi insanlar zarar etmiş, kimileri batmış, kimileri ise milyarder olmuştur. İnsanlar bu düşüş ve yükselmeleri öngörmek için devrin matematikçilerinden ve ekonomistlerinden yardım istemişlerdi. Matematikçiler ve ekonomistler bu çağrıya sessiz kalmamış ve çare aramaya başlamışlardı. Ve bir çare bulmak umuduyla aralarında istişare etmeye başladılar. Ekonomist Tesla öncelikle sanal para yani Bitcoin'i ve diğer döviz kurlarını istatistiksel ve kategorize olarak bir bütün halinde görmeliyiz. Bütün halinde gördüğümüz bu paralarla ilgili bir betimleme ve özetleme yaparak aralarında üç yüz altmış derecelik bir pastanın dilimleri misalinde olduğu gibi her bir paranın ve Bitcoin'in kapladığı oran hakkında görsel bilgi ve verilere sahip olmalıyız. Aynen daire grafiğinin bize sunduğu imkan gibi. Yani bize bir bütünün parçalar hakkında bilgi sahibi olma ve verileri orantısal olarak kıyaslama imkanı sunması gibi. Matematikçi ÖNCEL Tesla hocamız çok haklı ve doğru bir yol gösterip ilk adımı atmamızı sağladı. Bundan sonra daire grafiğinden elde ettiğimiz döviz kurları ve Bitcoin verilerini belli bir zaman aralığında göstermiş olduğu değişiklikler bağlamıyla karşılaştırmalıyız. Bunu da bize sütun grafiği sağlayacaktır. Sütun grafiği tam olarak değişiklikleri zamana göre kıyaslama konusunda bize en çok yardımı dokunacak grafik ve göstergedir. Ekonomist Ali sözlerini keser ve ortaya atılır. Hepiniz haklı ve bilgilendirici yollar önerip gösterdiniz ama artık Bitcoin'e yönelmemiz gerekiyor. İşimiz Bitcoin. Matematikçi ÖNCEL tabii ki Bitcoin'e yöneleceğiz ama parça bütün ilişkisi gözden kaçırılacak bir husus değildi. Bitcoin'e gelirsek, Bitcoin diğer dövizlere ve piyasaya olan dirençlerini daire ve sütun grafikleri yardımıyla analiz ettik. Analizden sonra elde ettiğimiz verileri zamana göre tek tek kayıt edeceğiz ve bu kayıtları da daha rahat ve anlaşılır bir şekilde görmemiz için görsele aktarmamız gerekecek. Verileri grafiğe aktarmak görsel açıdan en mantıklı yoldur.
Bitcoin fiyatlarını zamana göre nokta halinde grafikte işaretledikten sonra bu noktaları birleştirerek düşüş ve yükselişleri daha rahat görebiliriz. Aynen çizgi grafiğinde olduğu gibi.
Ekonomist Ali ve Tesla ikisi de bir ağızdan işte bizim piyasayı inceleme, yorum yapma, sinyal ve insanlara uyarıda bulunmamız için gerekli olan en önemli araç, aracı çizgi grafiğidir. Piyasalar zaten biz bu çizgi grafiğinden inceleme ve analiz yaparız. İşte şimdi insanlara sanal paranın durumları hakkında yardımcı olabiliriz. Gerçekten çok güzel bir iş çıkardınız derler ve çalışmalara başlarlar. İnsanlara sanal para hakkında arada fikirler arasında ihtilaflar olsa da doğru yolu göstermeyi ve yardımcı olmayı başarırlar.
Bu süreçten sonra Bitcoin güven kazanmış ve kullanımı yaygınlaşmaya başlamıştı. Bitcoin her kesime hitap ediyor ve her yerde geçerliliğini koruyordu. Bitcoin tüm döviz kurlarını alt üst etmiş ve etkisi dünya sınırlarını geçmişti. Tabi bu arada zaman su gibi akmakta, teknoloji ve insan merakı dünya sınırlarını aşmaktaydı. Dünya insanının fikirleri dünyayı aşarak Mars'a uydu göndermeye bile başlamıştı. Ve Mars'ta yaşam izi aramaktan tutun da oksijen dahi üretmeye başlamışlardı. Bununla kalsa iyi, tüm bunlar aslında Mars'ta yaşamaya başlamak içindi. Bu çalışmalar netice vermiş ve insanoğlu dünyadaki zengin iş adamlarının girişimleri sayesinde Mars'ta koloni kurmayı başarmışlardı. İnsanoğlu bu, sürekli iletişim ve alışveriş halinde. Mars'ta da para kullanma ihtiyacı duymuşlar. Ama bu para somut olarak değil, dijital olarak. Çünkü teknoloji Mars'ta had safhada kullanılıyordu. Ve Mars kolonisindeki insanlar kullanılacak olan bu parayı da Bitcoin olarak kararlaştırmışlardı. İşte Bitcoin'in yani sanal paranın serüveni de böyle gelişmişti. Nereden nereye? İnsanlığın yaşamını kolaylaştırmaktan yatırıma, yatırımdan Mars'a. Tabii ki bütün bu gelişmeler grafiklerin insanoğluna sağlamış olduğu faydalardan dolayı olmuştur.
<laughs>